Deniyoruz. Kapağını açtım. Bundan deniyoruz. Ben açtım bile.
Ben de açayım hemen.
<laughs> Şöyle yeşil renk.
Elif denedi ama ben denemedim.
Ben evde denedim halimi. Şimdi yine göreceksiniz.
Bismillahirrahmanirrahim. Çok ekşi mi?
3 deyince atacağız.
Çok ekşi mi?
Bilmiyorum. 1, 2, 3. Tadı biraz bakıyor. Oğlum sen nasıl? Oğlum diğerinden daha ekşi. Dura dura ekşiyor mu lan bu? Sakın denemeyin.
<laughs> Çok garip.
Senin dışındakilere verelim.
Ha?
Erkeklere verelim normal şeker diye. Sonradan tatlaşıyor ama. Bakın bu da içecek. İkimiz içeceğiz. İki pipet getir.
Götüreceğim bekle.
İki pipet. Kırmızı varsa kırmızı. Arkadaşlar çilekli. Sonra yine markete gideceğiz. Peynirci Ali yakın olsaydı oraya gidecektik. Neyse markete gideceğiz. Sonra patos falan olacak. Söz verdi. Patos olacak. Oya oya. Sonradan tadı müp oluyor.
Geldim.
Oya oya. Açıyorum.
Oha. Asitli. Ben asitli şeyi pek sevmiyorum ama.
Ben de sevmiyorum ama. Sen?
Ha?
Sen?
Ben hiç sevmiyorum.
Hayır ya, dene benim için.
Tamam.
Dur.
İlk sen. Dur bekle.
Asitli mi diye bakayım. Ha?
Güzel mi?
Asit ama tadı müp. Çilek tadı geliyor.
Bakayım mı?
Hı. Köpüğü çok güzel.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet, bu şekilde deniyoruz. Güzel lan.
Git kendine pipet al.
Yok.
Oğlum çok güzel.
Tatlı bir şey.
Evet, çilek tadı da geliyor. Deneyin.
<laughs> Ama bunu denemeyin bence. <laughs>
<laughs> Ha, köpüğü çok güzel.
Bu kadar değil.